Şimdi arkamdaki fotoğraf karesi diyeceğiz. Unutulmaya yüz tutmuş oyunları getireceğiz ekranlarınıza. Şöyle bir isimlerini sıralayalım. Kiremit devirmece, mokacık, gıncırdak. Günümüzde artık çok az kişinin bildiği, unutulmaya yüz tutmuş birçok oyun Bilecik'te yeniden hatırlanıyor. Şeyh Edebali Üniversitesi'nde düzenlenen geleneksel oyunlar şenliğine katılanlar yöreye özgü oyunları deneyimleme fırsatı bulunuyor. O isimlerini hatırlamadığımız oyunlara şöyle bir bakalım, çünkü gençlere öğretiliyor artık.
Çocukluklarına döndüler, bir yandan misket dizdiler, diğer yandan kiremit devirdiler. Bilecik'te düzenlenen geleneksel oyunlar şenliği renkli görüntülere sahne oldu. Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi'nce Gençlik Haftası kapsamında düzenlenen etkinlikte unutulmaya yüz tutmuş oyunlar gün yüzüne çıktı. Yöreye ait oyunlar hep birlikte oynandı. Şenliğe gelenler kiremit devirmece, mokacık, gıncırak, aba kapmaca, gelme top, köy göçtü ve daha nice oyunla doyasıya eğlendi.
Geçmişimize gitme fırsatı buluyoruz. Dışarıdan e, oyunlar çok kolay gibi duruyor. Aslında e, izlediğinizde ben zaten yaparım e, denilen oyunların aslında bir emek e, istediğini ve çok kolay olmadığını gördünüz.
Etkinliğin amacı dijital çağda geleneksel oyunların yaygınlaştırılmasıydı.
Hakikaten bir emek isteyen oyunlar. Yani e, gelişi güzel çıkmamış, bilgiyle çıkmış oyunlardır. Dolayısıyla üniversitemizi de sayın hocalarımızın vasıtasıyla böyle oyunlara açmak bizim için ayrı bir mutluluk oldu.
Kültürel mirasımızı aktarma noktasında hem öğretimi söz konusu hem de biz üniversite olarak birlik, beraberlik, aidiyet duygumuzun gelişmesi, sosyal hayata aktif katılımımız, e, sosyalleşmemiz için birçok başlık altında değerlendirebiliriz bu faaliyeti.
Şenliğe katılanlar Sağlık Bilimleri Fakültesi Çocuk Gelişimi Bölümü tarafından bilimsel araştırma projesi kapsamında hayat bulan kırk beş oyunun bir kısmını hem tanıma hem de oynama fırsatı buldu.